Mona Lisa, Leonardo da Vinci'nin en ünlü eserlerinden biridir ve dünya çapında bilinen bu tablo, yüzyıllardır birçok sır ve spekülasyonla çevrilidir. Tablonun arkasındaki kimlik, gülüşündeki belirsizlik, kullanılan teknikler ve Da Vinci'nin bu eserdeki bilinmeyen sembolleri. Tüm bu unsurlar, Mona Lisa'nın sırlarla dolu bir hikayeye sahip olduğunu düşündürmektedir. Tabloyu kimin sipariş ettiğine dair bilinen bilgiler ve Lisa Gherardini'nin Mona Lisa olduğu iddiası. Bazı tarihçilerin ve sanat eleştirmenlerinin bu kimlikle ilgili şüpheleri üzerine tartışmalar. Mona Lisa'nın gülüşünün ardındaki sırlar. Bilimsel araştırmalar, bu gülüşün insan beyninde farklı algılara yol açtığını gösteriyor. Da Vinci, bu gülüşü nasıl bu kadar gizemli ve esrarengiz bir şekilde yaratabildi? Tablodaki detaylar ve semboller üzerine yapılan analizler. Da Vinci'nin perspektif kullanımı, ışık ve gölge oyunları ve bazı araştırmalara göre Mona Lisa'nın gözlerine gizlenmiş küçük semboller ve kodlar. Mona Lisa'nın 1911'de Louvre Müzesi'nden çalınması olayı. Tabloyu çalan İtalyan Vincenzo Perugia'nın, tablonun İtalya'ya ait olduğu gerekçesiyle hırsızlığı gerçekleştirdiği iddiası. Bu olayla ilgili farklı komplo teorileri. Bazı sanat tarihçileri, Mona Lisa'nın aslında bir kadın değil, Da Vinci'nin kendi otoportresi olduğunu öne sürer. Bu teori, tabloya dair farklı bir gizem yaratıyor ve bu kimliğin ardında daha derin sırlar olabileceğini düşündürüyor. Mona Lisa, sanat tarihinin en ünlü tablosu. Leonardo da Vinci'nin bu başyapıtı, yüzyıllardır tartışmaların ve gizemin merkezinde yer alıyor. Bu esrarengiz gülüşün ardında ne var? Mona Lisa gerçekten kimdi? Bu tablo yalnızca bir portre mi, yoksa içinde daha derin sırlar mı saklıyor? Gelin, Mona Lisa'nın gizemini birlikte çözelim. 1503 yılında Rönesans'ın en büyük dehası Leonardo da Vinci, hayatının en ünlü eserini yaratmaya başladı. Mona Lisa. Çoğu tarihçiye göre bu tablo Floransalı zengin bir ipek tüccarının karısı Lisa Gherardini'nin portresiydi. Tüccar, eşinin anısına bu tabloyu sipariş etmişti. Ancak Mona Lisa'nın kimliği hala kesin olarak bilinmiyor. Lisa Gherardini mi, yoksa Da Vinci'nin başka bir modeli mi? Belki de tablo, başka bir amaca hizmet eden bir portredir. Louvre Müzesi'nin resmi açıklamasına göre tablo Lisa Gherardini'ye aittir.
Bazı araştırmacılar, Mona Lisa'nın yüz hatlarındaki belirsizliğin bu kimliği sorgulamamıza neden olduğunu söylüyor. Yüzyıllardır sanat eleştirmenleri, bu portrenin yalnızca bir kadının portresi olmadığını, daha derin bir hikaye barındırdığını savunuyorlar. Mona Lisa'nın en dikkat çekici yönü, gizemli gülüşüdür. Gülüşündeki bu belirsizlik, insanlarda farklı duygusal tepkilere yol açar. Bazıları Mona Lisa'nın mutlu olduğunu söylerken, bazıları hüzünlü veya nötr olduğunu düşünür. Peki, bu gülüş neden bu kadar esrarengiz? Bilim insanları, bu gizemli gülüşün bilinçaltında oynanan bir oyun olduğunu düşünüyor. 2017 yılında yapılan bir araştırma, Mona Lisa'nın gülüşünün gözlerin hareketine bağlı olarak değiştiğini gösterdi. Gözlerimizin baktığı noktaya göre gülüşü farklı algılayabiliyoruz. Vinci'nin sfumato adını verdiği bu teknik, yüz hatlarını yumuşak geçişlerle çizerek gülüşü belirsiz hale getiriyor. Bu, Mona Lisa'nın gülüşünün bir sanat hilesi olduğunu ve bilinçli bir manipülasyonla bizi farklı duygusal tepkiler vermeye zorladığını ortaya koyuyor. Mona Lisa sadece bir portre değil, aynı zamanda gizli sembollerle dolu bir sanat eseri olabilir. Leonardo da Vinci, eserlerinde gizli mesajlar kullanmasıyla bilinir. Bazı araştırmacılar, Mona Lisa'nın gözlerinde ve arka planında gizli sembollerin yer aldığını iddia ediyor. Özellikle 2010 yılında yapılan bir incelemede Mona Lisa'nın gözlerinde mikroskobik harfler ve rakamlar olduğu öne sürüldü. Mona Lisa'nın sağ gözünde Da Vinci'nin adının baş harfleri olduğu öne sürülüyor. Ayrıca arka plandaki köprünün üzerinde yazılı rakamlar ve semboller, Da Vinci'nin bu eseriyle bir tür mesaj vermek istediği yönündeki iddiaları güçlendiriyor. Ancak bu semboller henüz tam olarak deşifre edilebilmiş değil. Mona Lisa'nın sadece sanatsal gizemleri değil, tarihte yaşadığı olaylar da onu bir efsane haline getirdi. 1911 yılında tablo, Louvre Müzesi'nden çalındı. İtalyan bir sanat hırsızı olan Vincenzo Peruggia, Mona Lisa'nın İtalya'ya ait olduğunu savunarak tabloyu çaldı. Peruggia, tabloyu 2 yıl boyunca sakladı ve İtalya'ya geri getirmeye çalıştı. Ancak bu hırsızlık olayı, Mona Lisa'nın dünya çapında ün kazanmasını sağladı. Tablo, Peruggia tarafından İtalya'da bir sanat galerisine satılmaya çalışılırken yakalandı ve Louvre'a geri döndü. Ancak bu olay, tabloyla ilgili birçok komplo teorisinin ortaya çıkmasına neden oldu. Bazılarına göre bu hırsızlık aslında tabloyu değiştirmek için yapılmıştı. Hırsızlığın ardında daha derin bir plan olduğuna dair spekülasyonlar hala sürüyor. Bir diğer ilginç teori ise Mona Lisa'nın aslında bir kadın değil, Leonardo da Vinci'nin kendisi olduğudur.
Bazı sanat tarihçileri, Mona Lisa'nın yüz hatlarının Leonardo'nun otoportresiyle büyük benzerlikler taşıdığını savunuyor. Bu teoriye göre Da Vinci kendini bir kadın suretinde resmetmiş olabilir. Da Vinci'nin yüz hatlarıyla Mona Lisa'nın yüz hatları karşılaştırıldığında benzerlikler oldukça dikkat çekici. Bu teori, Da Vinci'nin hem bir ressam hem de bir bilge olarak kendini sanatında ölümsüzleştirmek istediğini ve Mona Lisa'nın aslında bir otoportre olduğunu iddia ediyor. Ancak bu teori de henüz kesin bir kanıtla doğrulanmış değil. Mona Lisa bir portre mi, yoksa gizemli sembollerle dolu bir sanat manifestosu mu? Leonardo da Vinci'nin bu başyapıtı, yüzyıllardır izleyicilere farklı sorular sorduruyor ve her geçen gün yeni bir sır ortaya çıkıyor. Ancak tek bir gerçek var. Mona Lisa'nın gülüşü, insanlık tarihinin en büyük sırlarından biri olarak kalmaya devam edecek. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mona Lisa hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Her hafta yeni bir gizemle sizlerle olacağız. Gerçekleri birlikte keşfetmeye devam edelim.